Bugün çok güzel bir şey oldu. Onu sizinle paylaşmak istedim. Google Metin konuşma motoru yeni bir güncelleme aldı bugün arkadaşlar. Bu güncellemede ben de fark etmedim. Aman bana ne güncellemişse güncellem. Şaka yaptım tabii. Güncelleme olarak şöyle bir şey düşündüm. İnşallah her şey, yani büyük harflerde her şey heceleme özelliği tamamen kalkmıştır diye
Sayfa 1, 8 uygulama.
düşünmüştüm. Ancak sadece konuşma tarzını değiştirmişler. Ben bir de yorum yazmıştım geliştiricisine, yani Google Metin konuşma motorunun geliştiricisine yorum yapmıştım. O ne bileyim 18-19 tane Türkçe sentezleyici yükleyebilir misiniz, yani ekleyebilir misiniz demiştim.
Başladı şarj oluyor.
Maalesef eklememişler.
Pil seviyesi 74.
Konuşma tarzı değişmiş.
Sonlandı şarj oluyor. Müzik, yükle, galeri.
Bakın mesela.
Ayarlar.
Bunu ayarlar. Böyle durgun söylüyordu. Şimdi
Ayarlar.
ayarlar diye söylüyor.
Ayarlar.
Şimdi ayarlarına girelim.
I, R, T, S, U, S, Y, U, I, B, boş, S, B, N, D, T, O, Ş, P, uygulama, ek, ek, aya, erişi, T, K, eri, E, E, metin, M, M, Y, T, ayarlar, Google TTS seçenekleri.
Ayarlar aynı. Hiçbir yenilik gelmemiş.
Google TTS seçenekleri, ses verilerini yükle.
Yeni dil de gelmemiş.
Ya, kapalı, açık. Kapalı. Konuşma ses düzeyini artır, açık anahtar açık ortamdaki açık tonlama vurgulu.
Bu hiç değişmiyor.
Vurgulu seçili. Düz seçili değil. Google T, U, Google TT, dil algılama muhafaza, muhafaz, kapalı, Google, anonim kullanım rapor, anonim, açık açık, açık, bilgi sim, açık ana, kapalı, kapalı, anonim, yukarı, Google, anonim, dil algılama kapalı, kapalı anahtar, sayıları işleme kapalı ana, tonlama düz. Vur, az vur, vurgu, yuk, Google, ses verili, Google TT, diğer seçenekler düğme.
Bakın dilleri göstereyim.
Almanca, Almanya, Arapça, Bengalce, Bangladeş, Bengalce, Hindistan, Java dili, Endonezya, Danca, Danimarka, Endonezce, Endonezya, Estonca, Estonya, Felemenkçe, Hollanda, Filipince, Filipinler, Fince, Finlandiya, Fransızca, Fransa, Fransızca, Kanada, Güceratça, Hindistan, Hintçe, Hindistan, Japonca, Japonya, Kannada dili, Hindistan, Kantonca, Hong Kong, Khmer dili, Kamboçya, Korece, Güney Kore, Lehçe, Polonya, Macarca, Macaristan, Malayalam dili, Hindistan, Marathi dili, Hindistan,
Bunların hepsi vardı zaten. Bunların hepsi vardı zaten.
Nepalce, Nepal, Norveççe Bokmal, Norveç, Portekizce, Brezilya, Portekizce, Portekiz, Rumens, Romanya, Rusça, Rusya, Sinhali dili, Sri Lanka, Slovakça, Slovakya, Sunda dili, Endonezya, Tamilce, Hindistan, Tayca, Tayland, Telugu dili, Hindistan, Türkçe, Türkiye. Türkçe, Türkiye, sesleri. Türkçe, Türkiye, sesleri. Boyut, yaklaşık 8,0 MB. Ses paketini sil düğme. Sesi.
Bu birinci ses. Bunu biliyoruz.
Ses. Bu bir Türkçe ses 2.
Seçili. Ses V. S, Ses I V. R, Ses 3.
Seçili. Ses I V. Seçili.
Bunu da biliyoruz.
Ses I V. Ses V.
Seçili.
Bunu da biliyoruz.
Radyo düğmesi seçili. Ses V için örnek metni dinlet düğme.
Ama bunda biraz daha kalınlaşma olmuş sanki.
Yukarı git düğme. Google T, yukarı, Google T, yukarı, geri, metin, ayak, dil sist, ayak, tercih, metin konuşma çıktısı.
Bakalım başka dillerde
Dil sistem, dil, al, ara, A, B, B, C, E, S, F, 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 Fransızca, G, Gücerat, Hint, Hırvatça, İngilizce, Amerik, metin, geri, metin, tercih, ayarlar düğme.
değişik sesler var mı? Bir saniye.
Talkman Ekran, Sifrla Doug, Jerry D, Cal. This is an example of speech synthesis in English. S, J, J, A, Dill and Dill.
Bakalım yeni ses eklenmiş mi bu dile?
Metin Kona, J, Ayarlar, U, C, U, Elme, Arapka. Soon, T, T, U, R, U, Chex, S, Sin, Ingelize J, America, U, C's I, R, C's, This is an example. C's 2, C, This is an example. C's, R, C, This is an example. C's, R, C, This is an example of speech synthesis in English. C, R, S, This is an example. C's V, C, This is an example. C's 7, C, This is an example of. C's 8, R, C, This is an example. Yukari get Doug, Google, Yukari get, D, Sensei, Sensei, Sin, Ingelize, Sin, Sin, Chex, Czechia, Check, C's, C's Pakati Inder Milamini Iptalet Doug, Indirlior.
8 tane ses var bunda. Bunu indirmemişiz. İndirelim.
C Radio Dugma C Cecily D C's Yukari Get D
Toto je příklad hlasové syntézy v češtině.
U C's
Toto je příklad hlasové syntézy v češtině.
Bunda sadece bir ses var. Buna da aslında bir erkek sesi ekleselerdi iyi olurdu.
Yukari Google T U Diger Sesena Tamils Hindustan Taka Thailand Telugu Dil Turk Uk Urdu U Chex Sensei Ingiliz J Burlesque Kral Ingiliz J Australia
Bakalım Birleşik Krallık İngilizcesine. Bakalım ne var.
Indir Ya Classic 20 megabytes.
20 megabayt diyor. Onu da indirelim. Evet, biz indirmeye başlattık şu an.
Boyet. Approx C's I Red
This is an example of speech synthesis in English.
Bir dakika, niye bu konuştu?
Boyet. C's I Red C
This is an example of speech synthesis in English.
C's 2
This is an example of speech synthesis in English.
C's 3 Red
This is an example of speech synthesis in English.
C's IV Red
This is an example of This is an example.
C's V Red C's V Red C's
This is an example of speech.
C's 7 Red C Yukari Get D U S Sensei Sin Sensei Tave Chex Una Viet Urduka Pakistan Vietnamka Yunanka U C's Pakadini Indir Dug
This is an example.
Bunda bakalım.
U Boyet Approx C's I Red C Yukari Get D C's
Παράδειγμα Παράδειγμα σύνθεσης φωνής στα ελληνικά.
Yukari Ukraine Turkça Turk Ukraine Urduka Pakistan C's Pakadini Indir
Yok, bunda da bir tane. Bakalım. Buna
U Boyet Approx C's I Red
Це приклад синтезу української мови.
Yukari Get D C
Це приклад синтезу української мови.
Aynen, bunda da bir tane ses var.
Tam Taka Thailand Turk Ukrainaka Urdu Urdu C's Pakadini Indir Dug
Urduca da iki tane var. Bakalım bunda da bu birkaç tane daha eklenmiş mi?
Indirlior Indirlior Urduka Pakistan Indirlior Urduka Pakistan Sesleri Boyet approximately 61 megabytes.
61 megabaytmış.
C's I Red S
ये मिसाल उर्दू जुबान की एक इबारत की है।
Yukar Radio Dug C's 2
ये मिसाल उर्दू जुबान की एक इबारत की है।
Radio Dug C's I Ison or C's 2 Radio
ये मिसाल उर्दू
ये मिसाल उर्दू जुबान की एक इबारत की है।
Yukar Yuk Diger Urduka Vietnamka Vietnam Yunanka Uninist Checks Check Sensei T Sensei Sin C's Pakadini Indir Yuk Sensei Indirlior C's Pakati U Indir Ya Classic 9 5 megabytes.
95
C
pardon 9.5 megabaytmış.
U Sensei Indirlior İndiriliyor. Sensei, Sin, Sesleri. Boyut. Approximately 9, 5, C's I, Red, C.
这是一个中文语。
Yukari Git Dugmi, C.
这是一个中文语音合成的范例。
Yukari Git, Radio, C's IV, C's 3 I, Sin. Radio D, C's IV, C's 3 I, Radio, C, C's 2 I.
这是一个中文语音合成的范例。
C's 3, Red, C.
这是一个中文语音合成的范例。
Red, C's 3, Cecily, Radio. C, Radio, C's I, Yuka, Sin, Boyet, Sensei, Sin, Cecily, Yukari, Sensei, Taven.
Anam Çince Çin.
Sin, C's 3 I, Sin, Ornic.
这是一个中文语
Yuka, S, Boyet, Sensei, Taven, Cecily, Boyet, approximately 7, 4 megabytes.
Bu da 7.4 megabayt.
C's I, Red, C,
这是一个中文语音合成的范例。
C's 2, Red, C,
这是一个中文语音合成的范例。
C's 3, Red, C,
这是一个中文语
Yukari Git, C's Ready, C's 3, Cecily, Radio, C's Yukari Git, U, Yukari, Digers, Sin, Sin, Ingelize J, In, Ingelize J, Ingelize, Ispaniolka, I, Italianka, Italia, E, C's Pacadini, Indir Dug,
Bunu işaretleyelim. Bunu da indirelim bakalım.
Yukari, E, Indirlior, Italianka, Indirlior, Italianka, Italia, Sesleri, Boyet, approximately 20 megabytes.
20 megabyte.
C's I, Ready, C, B U S C L, Yukari, Ita, Boy, C's I, Ready, C's 2, Red, C, Radio Doug, C's 3, Red, C's I V, Red, Yukari Git Doug, Google T, Yukari Git, Google T, Yukari Git, C, Yalnızka, Google T, Yukari, Google, Me, Ayarlar Dugmi, Dil, Dil, İngilizce, Avustralya, Cecily Dejil, Hrvatka Cecily Dejil, Philippines, Philip, Kava Dili, I, Metin Konuşma, Ayarlar Dug, Dil, İngilizce, Ingel, In, G, F, Phil, E, K, Bengal, L, S, D, Iptal, D, Dil, System, Metin Konis, Jerry Duck, Metin Konuşma Çıktı C.
Bunda 4 tane ses var ama bunlara erişilmiyor.
Talkman ekran okuyucuya hoş geldiniz. Sıfırla düğme. Geri düğme. Erişilebilirlik. Ek metin metin, çal düğme.
Örneği değişmemiş bakın.
Bu bir Türkçe konuşma sentezi örneğidir.
Bir bakalım ses perdesini değiştirince sıkı
Perde kaydırıcı konum 20.
çirkinleşiyor mu?
Perde ilerleme 25. Perde 30. Perde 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 per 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 perde 100.
Niye değişmedi?
Per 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 perde perde 0.
Anam. Arkadaşlar ses perdesini sıfır yaptım, hala değişmedi bakın.
Bu bir Türkçe konuşma sentezi örneğidir.
Ha, değişmiş.
Bu bir Türkçe konuşma sentezi örneğidir.
Birazcık kısılıyor.
Perde kaydır perde per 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 D, per, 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 perde 100. Çal.
Bu bir Türkçe konuşma sentezi örneğidir.
0. Çal sıfırla.
Geri gelelim.
Tercih edilen motor Google Metin Okuma Motoru seçildi. Metin konuşma geri düğme. Erişilebilirlik geri düğme. Ek ayarlar. Geri düğme. Ayarlar. Ayarlar geçersiz. Sistem başlatıcı. Sa, sa, ed, C, klasör.
Hayat ev.
Apower.
Hayat eve
Sığar.
Aa, bunda hafif bir değişme var bak. Hayat eve sığar. Hayat derken kadın konuşuyor. Eve sığar derken erkek konuşuyor.
Apowersoft ekran kaydedici. Apowersoft ekran kaydedici. 12.52. Durdur.
Bugünkü videomuz bu kadar.
Duraklat.
Her şeyin gönlünüzce olmasını diliyorum. Hoşça kalın.
Dur.